Selam gençler, yepyeni bir videoya, yepyeni bir Minecraft Skyblock Pixelmon videosuna bölümüne hepiniz hoş geldiniz gençler. Öncelikle gençler, yeni bir bölümün gelmesini istiyorsanız gençler, tam olarak sizden 40 beğeni bekliyorum. 40 beğeni geldiği takdirde yepyeni bir Skyblock Pixelmon videosu bölümü sizlerle birlikte olacak. Hadi gençler, beğeniye basmak o kadar da zor değil. Zor bak, çok üşenebilirsiniz böyle. Acayip zor bir şey olabilir beğenmek. Yani video sonuçta tam ekrandaysa çıkaracaksınız, oradaki tuşa basacaksınız, tekrar tam ekran falan. Çok zor işler bunlar. Yani bunlar yapmak sizi zor olabilir ama bu zor görevi sizlere veriyorum. Bu zor görevin üstesinden geleceğinizi düşünüyorum ben. Yani inanılmaz bir zor görev. Yani kollarınız falan bayağı bir ağrır ama bu görevi üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Onun dışında gençler, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup gençler bana inanılmaz bir destek de bulunabilirsiniz. Server'la ilgili açıklamalarım var. Pixelmon server'ımızla ilgili açıklamalarım olacak bu videoda. Onun dışında kanalımıza gençler maddi destek sağlamak istiyorsanız, aynı zamanda özelliklerinden özellikle Pixelmon Pokemon Fire Red'de çok özellikleri, çok avantajları var. Ayrıcalıklarından yararlanmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayıp bana maddi destek de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Zaten detaylı olarak yazdım ayrıcalıkları nedir, ne değildir. Evet. Server'a girmeden önce gözlüklerim de ne şekilmiş. <laughs> Abi bir efsanevi şeyine baktım ben az önce, bir daha bakalım. 19 dakikası var abi. 19 dakika sonra bir efsanevi deneyeceğiz. Nether'da deneyeceğiz büyük ihtimalle. Onun dışında diğer bölümde kazandığımız özelliklerden bir tanesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz gençler, geçtiğimiz bölümde, daha doğrusu canlı yayında yaptığımız oynamayı size ekranlara ben göstermiştim. 3 stack cobblestone eşittir 1 stack toprak. Oy anketi başlatmıştım ve demiştiniz abi 3 tane cobblestone yani kırık taş ver, bir tane stack'te toprak al diye öneri gelmişti ve onu uygulamıştık arkadaşlar oy birliğiyle kabul edildiği için. İşimiz bayağı bir kolaylaştırmış toprak üretme işini, hatta bunlara muhtaç kalmayacaktı bunun sayesinde. Ama arkadaşlar ben bir dışında düşündüm ve çok basit oldu kararını aldım. 3 stack'in. Gençler ben onu 3 double'lıyorum, 2 ile çarpıyorum, 6 stack cobblestone 1 stack toprak olması konusunda ısrarcıyım. Evet. Öyle yapalım arkadaşlar. 20 tane diyorum. 3 stack cobblestone 1 stack 4 için gayet ucuz diye düşünüyorum ben. O yüzden artık 6 64'lük, 6 tane 64'lük kırık taş, bir tane şey olacak bizim için. Bir tane stack yani 64'lük, bir tane 64'lük şey olacak bizim için. Toprak. Abi şunları hemen birleştirelim. Oldu kadar olmadı kadar diye. Bayağı bir topumuz varmış bu arada, yeni fark ettim. Bir stack daha olduğunu bilmiyordum. Güzel. Bizde ne varmış? Compressed. Compressed compressed'miş bunun şeysi. Duyduğum kadarıyla. O yüzden bunu şey yapalım. Bir tanesi yeterli olacaktır bize şimdilik ya. Ama şimdilik bu şeyleri buraya koyacağım. Sizin yakıtınız var ama daha fazla yakıt lazım. Server'la ilgili yavaştan konuşmalara ben başlayacağım arkadaşlar. Çok bekletmek istemiyorum sizi server'la ilgili. Çünkü çok kişi bekliyor şu an server'la ilgili konuşmalarımı diye düşünüyorum. Arkadaşlar evet. Ya benim Muhammed'le daha konuşmadım anasını satayım. Yani Muhammed kimdir? Bu sunucuyu tamamen yapan, tasarlayan, sunucuyla ilgili tüm her şeyi yapan. Yani benim hiçbir katkım yok yani sunucu, onu belirteyim ben size. Neredeyse benim hiçbir katkım yok. Sadece yapayım mı yapmayayım diye soru sordular. Ben de yap dedim. Yani tek katkım budur belki de benim. Katkı sayılırsa bu da.
Dediğim gibi hiçbir katkım olmadı sunucuya benim. Neredeyse yani. Dediğim tek bir katkım olmuştur. O da sunucuya başlayalım mı abi, başlamayalım mı, başla dememdir yani. Tek bir katkım varsa budur gençler. Onun dışında sunucuyla ilgili hiçbir fikrim yok yani, sunucuyla ilgili nasıl bir server olacak, nasıl bir sunucu olacak, nasıl Pokemon savaşı falan, harita nasıldır, ne değildir. Sadece fikir sahibiyim ama tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yarın yani cumartesi günü saat 12'de açılacakmış Pixelmon server'ı. Anladığım kadarıyla. Daha detaylı bir şey konuşmam lazım Muhammed'le, yani dediğim gibi sunucuyu işiyle halleden arkadaşlar. Ama daha konuşmadığım için çok bir bilgi veremeyeceğim ama sunucumuz yarın açılmış olacak. Bir aksilik olmazsa anladığım kadarıyla. IP nedir ne değildir onların hepsini Discord sunucumdan açıklarım. Ayrıca de sunucumuz açıldığı zaman çatırt diye bir video çekeriz. Reklamını yaparız sunucu. Evet, birazcık insanların <laughs> elinden sunucu çalmış gibi olacağız. Pixelmon serverlarından biraz insan çalmış gibi olacağız belki ama olsun. <laughs> Olsun abi, olsun, olsun abi. Yapacak bir şey yok. Bu dünya böyle bir dünya. İnsan çalmazsan, müşteri almazsan olmuyor. <laughs> Şöyle bir ilerleyelim abi. Şöyle. Şunları bir dikelim abi daha. Topladığımız şeyleri de direkt buraya atacağım ben. Bize charcoal lazım, yakıt lazım abi. Şuraya hemen yakıtları koyayım. Siz işlemeye bırakın. Burada yakıtımız varmış biraz bizim. Tamam. Şunu yarıya böldüm. Bunu buraya attım. Sen nasılsın? Sen de buraya atayım. Bununla burada işlense şunları alacağım. Bunu alamadım. Şuraya bir atalım arkadaşlar şu ikisini. Bunlar işimize yarayacaktır illaki diye düşünüyorum. Şunları alayım. Buraya atabilir miyim? Bakayım. Bunu atabilir miyim? Atabildim bunu. Altın atabiliyor muyum? Yok, atamıyorum. Altınları bir tarafa atacağız. Birazcık daha şunu yiyeyim de birazcık daha karnımız doysun. Karnımız vallahi acıktı. Benim gerçekten de karnım acıktı aslında. Bir sipariş verdim. Yemek sipariş verdik Okan'la. Okan hala burada. Şu an bu videoda yer almak istemedik kendisi. O yüzden zorlamadık. Şu an herhalde yemek falan istiyor. Televizyon falan izliyor. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Televizyon elinde YouTube falan izliyor. Televizyon direkt televizyon değil. Ben buraya kesinlikle arkadaşlar şey yapmam gerekiyor. İsmini onun. Çit koymam gerekiyor. Hatta bu bölümde çit de koyalım bu bölüm buraya. Değil mi? Evet, yapalım o işi. O şeytanlığı yapalım arkadaşlar. Evet. Şunları bir topladım abi. Saplingleri işimize yarayacak sonuçta. Bu arkadaşın büyümesi gerekiyor. Bu arkadaş büyüdüğü zaman jeneratör için eşyalar falan yapmaya başlarız diye zannediyorum. O yüzden büyümesi lazım. Onun dışında ne yapacağız abicim? Ha, yakıt koyacaktık biz bunlara, doğru. Şöyle bir yakıtları paylaştır. O işlerine dursun. İşlerine dururken biraz daha fazla yakıt lazım. Yakıt işleyen var mı? Sen yakıt işlemişsin. Seni alacağım. Demirleri alacağım. Demirler var mı burada? Demir yok burada. Elmasları bir alacağım. Elmasları bu tarafa taşıyacağım. Burada elmas vardı çünkü. Bakayım. Evet, burada elmas vardı. Şuradan bir demirleri koyayım abi. Bir tane 64'lük elimizde kalabilir. Bunun mahsuru yok. Berry attım. Soft sand attım. Hafif yumuşak kumu. Onun dışında topraklar kalsın bende şimdilik, lazım olacaklardır. Platinum bunlar kalsın şimdilik. Büyüme kalsın. Bu, tamam. Aklıma gelmişken gençler şunları disk yapayım. Daha fazla şeyler üreteyim. Altlık üreteyim. Poketop'un yapımını hızlandırmak istiyorum. Aslında benim asıl amaçlarımdan birisi de bu. Birazcık buraya takviye yapacağım. Aslında 20 tane koy buraya. Şunu böl. Bir tanesi buraya koy. Bir tanesi buna koy. Birazcık yakıt lazım bunlara. Siz çalışıyorsunuz. Üretmeye devam ediyorsunuz. 32 tane diamond mı? Sen ne diyorsun abicim? Sen ne diyorsun abicim? Oley be.
Zenginiz be. Zengin olduk ulen ya. İşte bu be. Oley be. Oley be. <laughs> Şöyle bir kıralım abi. Saplingleri şuraya hemen koyalım. Yerleştirelim. Şunları da bir kıralım abi, odunları. Abi odunla ilgili bir şey yapacağız mı? Fence yapalım abi hemen. Hemen çitimizi yapalım. Ardından da şey yapacağız çünkü biliyorsunuz. Şey yapacağız. Şu evi biraz tamamlamak istiyorum. Bu evde bitsin artık. Çok da bir o esprisi yok arkadaşın ama olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu büyü de gözlerimin önünde gelmişken bunu da yakıta çevirelim abi. O yüzden hemen şöyle işlemimi yapayım. Tarlaya da bakacağım şimdi. Abi şimdi bu değil de. Merhaba. Nasılsın be ya? Şunu bir atacağım. Sen bir seni işlerim. Sen ne yapıyorsun abi? Zoro'yu bir kasmak için mi geldin? Öyleyse peki iyi bir iş yapacaksın. Ayarlar bir değişmiş benim. Kontroller hemen key diyorum. R diyorum. Rename box inventory shorting. Şu olmasa bunu değiştirmem lazım. Bunu mesela 8 yap. Ama bir şey olmaz. Şimdi atabiliyorum, atabiliyorum. Gel abi. Gel abi. Kaçma kaçma. Trainer'la hiç savaşmadım daha önce burada. Ben niye bunu... Ay yok. Zoro hayatım değil mi? Bir an rakibin Pokemon benim Pokemon sandım. Kafa karıştı. Scratch'le kafasına vururuz. Bitiririz işini abiciğim. Biraz bana çok vuramayacak. Çok hasar veremeyecektir. Torment yapalım. Kafasına iyice çakalım abi. Vuramadık mı? Biraz bundan sonraki turda mı vuracağız yoksa? Vurması lazım abi. Vurmadı mı? Fail'ladı şimdi de. Bir daha son bir kez daha deneyeceğim. Olmadı şey yapacağım arkadaşlar. Evet olmadı. Ben bir tackle'lara döneyim abi. Tackle'lara döneceğim. Scratch'lere daha doğrusu. Ama yalnız öyle bir çaktım ki mis gibi ya. Müthiş çaktım. Öyle okkalı çaktım ki öf be, müthiş be. Öldü mü ölmedim. Zoroark Reis XP için neler neler yapıyor. Abi şimdi rakibimiz de Kombi. Torment'ı şimdi kullanalım abi. İşleyecek mi? Yok. Öldürdü Zoroark'ı. Neyse. Chest gelsin hemen bitireyim bu işi ben ya. Udemir koydum motu. Hammer Arm. Slowpoke'u da öyle gömçürelim. Evet. Sonra da Healer'a <laughs> varımızı yoğumuzu basalım arkadaşlar. Evet. Poketop yapımına hemen başlayalım arkadaşlar. Şuradan bizde altlık yok şu an ama altlık yapalım hemen. Hepsiyle yapacağım abi. Lazım olacak çünkü. Yani her türlü lazım olacak bu arkadaşlar. Şimdilik Poketop'un başını yapana kadar bunları işleyelim. Bu altlığı işleyelim abi. Altlık önemli sonuçta. Bunlar otomatik işleyecek. O top bize Poketop'u yapacak. Bunlar önemli materyaller. Ve bu arada şuradan şöyle hemen şey edelim. Dikelim abi. Bunlar da sonuçta bizim için değerli, önemli şeyler. Bunları bir kıralım. Bir tane daha çıktı. Onu buraya koydum. Hadi oğlum. Yok. Yok, bir tane eksiğimiz var. Ama o eksiği şuradan tamamlarız abi. Aynen. Bayağı bir var baksana. Bir tanesi yeterli olacak. Şöyle koydum. Şimdi şuradan oturmuş oldum ama yapacak bir şey yok. Bir fence yapacağım abi. Fence için şöyle ben fence. Neredesin? Oak aynen. Stick hemen yapalım. Al şöyle hemen 16'lık. 16 niye veriyor? Niye 16 stick veriyor abi? Aa, direkt odundan yapıyorsun. Okey. Alternatif bir çözüm. Çok güzel bir çözüm ama. Hızlandıracak bir şey işimiz. Şimdi bununla da fence yapalım abi. Tamam. Nasıl ya? Niye yapamıyorum abi? Ha, bizde malum eşya yok. Yarısını koydum, yarısı tamamdır. Şimdi fence yapalım. Hoppa. Aslında biraz daha çoğaltmamız lazım bunları ya. Kaç tane? Bayağı bir koyalım abi. Bayağı bir koyalım. 15 tane yapmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten daha da fazla olmuyormuş. Tam 15 tane oluyormuş. Tam 45 tane. Bir de şey yapalım. Çit kapısı yapacağız abi. Fence door diye. <coughs> Pardon. Çubuk ve şey lazım. Bir tanesini işleyelim. Hem çubuk yaparız hem de malum şeyi.
Şöyle hemen yap. Tamam. Tamam abi, tamam. İki tane yapmamız lazımmış ulan ya. Asimetrik olacak yoksa. O zaman bir tane daha yapıyoruz. Hop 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 hop. Şöyle koydum mu? Mis. Süper abi. Müthiş. İki tane şundan yaptık. Hemen bunu çevresini yapalım. Ezmesin şey Pokemon'lar. Burada bir boşluk görüyorum. O boşluğu dolduralım abi. Ben bunu bölüm dışında görmüştüm. Videoyu editlerken, diğer videoyu editlerken görmüştüm bunu. Fark etmiştim. Bayağı rahatsız etti beni. Ah dümdüz tamam. Artık dümdüz abi. Artık dümdüz tamam. Şunları hemen koymaya başlayalım arkadaşlar. Fence'leri. Şöyle bir fence yapacağım. Efsane ne kadar süremiz kaldı bakayım. 7 dakikası kalmış. Unutmayalım bunu sakınlıkla sakınlıkla sakınlıkla. <laughs> Kesinlikle diyecektim. Sakınlıkla muazzam. Çok iyi abi. Üst düzey. Müthiş. Bu arada fence'ler şeye takıldı ya. O biraz sıkıntı oldu. Biraz fazla yapmıştı ama sıkıntı yok. Şuna takıldı. Benim hoşuma gitmeyen bir görüntü oluştu burada. Bunu kırsak nasıl yaparız? Al abi bir tane bundan. Şuraya ve şuraya koymuştuk sanıyorum ki. Öyle yaptıysak kır abi. Tamam mı? Bunu bir kıralım. Kıralım abicim. Taş burada var evet. Şuraya koydum. Şöyle. Bunu da kır abi. Şunu da al kır. Şurayı kır. Bir dakika şöyle yapacağız. Rastgele bir blok koy abi. Mesela ne koy? Bunu koy. Şöyle yapacağım çünkü. Bir de şuraya bir tane koymamız lazım cobblestone. Ama cobblestone'umuz yok. Evet şuradan kaçacağız. Hop. Hop. Bir şey aklıma geldi, onu yapacağım şimdi. Cobblestone alalım da önce. Cobblestone almamız lazım çünkü. Cobble ver abi. Gerçi gelmişken toprak da yaparız biz bunlardan. 3 tek toprak şu anlık yeterli olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6 oldu burada değil mi? Oldu. 7 oldu burada. Kaç lazım bize? 12 lazım değil mi? 7 oldu. 8, 9, 10, 11 ve 10, 10, 12. Heh. Yanlış saymadık değil mi? 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane varsa hepsini atıyorum gencolar. Böyle hepsini atıyorum. Böyle atıyorum yere. Buna bize 2 tane 4 sağlayacak hesaplarımıza göre. Şuradan give diyorum arkadaşlar. Give. Exanger Flame Minecraft 4. 64 yapıyorum. Bir tane böyle alıyorum. Olayımız budur. Ticaret böyle yapın. Şimdi bunları alabilirim. Yine de atmak istiyorum ama bunları. Çok boş duruyorlar. Hatta yakacağım. Oh. Hop. Yakacak mı acaba? Evet yaktı. Şunu da yap abi, hiçbir amacı yok. Seni yiyeceğim abi. Seni bir yiyeyim abi. Şimdilik bir karın tokluğunda çalışmamız lazım bununla. Ne kadar süresi kaldı efsanevi için? Ah bir tane daha 4 aldım. Hayır bu 4. Hak edilmiş bir 4 değil. Şöyle 4 dakikası kalmış, tamam güzel. Bunlar büyüsün abi. Biz fence'lerimizi de koyduk. Reis bak. İçeri dalma. İçeri dalma dalma. Falan da trade yapacağım seninle. Zıplama şimdi orada güzelim. Scratch'ten başlayacağız abi böyle. Kafasına vura vura gideceğiz. Zorova bu arada <laughs> Pidgeot olmuş, fark ettik mi? Fark ettik diye zannediyorum. Pidgeot olmuş abi. Pidgeot. Pidgeot. Öyle diyorlar ya. Yabancılar. Pidgeot. Pidgeot değil. Pidgeot. Böyle bir kere daha koymaya şeyimiz var. Canı var adamın. Bak Zoroa'ya düştük bir anda. Şimdi özelliklerimiz değişebilir. Ya aynısı tabii. Neyse şimdi alacağız abi. Pidgeot reis'i. Aa bak bizim şeyimize bulaş. Rica ediyorum bulaşma güzelim. 1, 2, 3. Tamam. 4. 4 de oluyor. Doğru doğru. Bu oyunda 4 de var. Hep unutuyoruz. Pokemon'dan çıktım ya bir de ben Fire Red'den. Şimdi iyice unutmak için yani mailliyim yani unutmaya arkadaşlar. Poketop'umuz yeterli olacaktır efsaneviye. Pokemon'larımız yeterli olacak mı? Sadece tek bir soru işareti var o. Eternus'u beklememiz daha mantıklı olabilir aslında. Eternus'u bekleyelim. Bundan bir tane aldım.
Eternus bekleyeceğim gençler. Neden diyeceksiniz? Çünkü Nether'a gitsek Pokemon'umuz var mı? Ona dayanacak atmosferi. Bilmiyorum. Ya da Nether'a gideyim, garanti olsun mu efsane? Tamam. Garanti olsun, tamam. En azından görelim. Tutmasak bile gördük deriz. Bu arada güzel. Bunlar bir şey zaten. Bunlar düşeceği için sıkıntı yok. Tamam. Kapat. Karpuzumuz var mı? Var. 15 tane, fena değil. 15 tane karpuz bizi birazcık idare edecek. Az bir şey. Az buçuk idare eder bizi. Az kaldı. 2 dakikası kaldı. Pidov'u bir Wonder Trade yapalım abi. Hemen şuradan Pidove. Kim gerekiyor? Zoro şu an etkisiz gibi. Şöyle Wonder Trade 4 Pidove dersem Dartrix verdi. Çok güzel. Dartrix hoş geldin. Adamsın. Dartrix'in gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Evet, bayağı güzel oldu. Bunun enerjisi yavaştan bitmeye başlamış. Yarıya bölüyorum. Koydum mu? Koyuyorum. Bir dakikası kaldı herhalde. Bir dakikası kaldıysa ben bir Nether yolculuğuna bir gidelim abi. Nether'e gidelim. Hadi inşallah efsanevi bu sefer göreceğiz diye umuyorum. Umut ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Heatran demişim buna ama Heatran arkadaşlar. Heatran arkadaşımız burada var mı? Abi Heatran gel oğlum. Gel koçum. Hadi yavrum. Hadi canım. Hadi balım. Hadi güzelim. Hadi Gastlim. Bir tane efsanevi görelim bak. Harbi efsanevi görmeye görmeye efsanevi nasıl bir şey olduğunu unuttum ben ya. Harbi diyorum bak. Şaka yapmıyorum bak. Maytap geçmiyorum seninle bak. Geldi mi? Hala gelme ihtimali var. Heatran. Hadi oğlum Heatran. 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 Hit, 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 Heatran, Heatran, onun adı Heatran, onun adı Heat. Alan. Neyse 16 dakika gençler, bir tur daha döneriz. Kaç dakikamız var? Tamamdır abi. Bundan sonrakine yetişiriz. Hatta efsanevi tutmak için bile vaktimiz olacak. Evet şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Evet selamünaleyküm. Şimdi Poketopu yapımına bir girişmemiz gerekiyor. Uyuyalım ama önce, tamam mı? Önce bir uyuyalım gençler. Şöyle bir yatağımıza yatalım. Tamam. Müthiş abi. Müthiş. Yatağımıza bir yattık, tamam mı? Güzel bir uykumuzu çektik. Çektik mi? Çektik abi. Tamam. Tamamdır. Şuradan hemen. Aa, toprak demişken biz bu aprikon çiftliğini tamamlamamız lazım gençler. Tamamlasak mı aprikon çiftliğini? Olabilir değil mi? Bence olur. Neyse biz şimdi bunları alalım da. Bunları bir alalım, ısıtacağız abi. Isıtacağız bunları. Şöyle bir alalım. Hop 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 hop. Bunları ısıtmamız lazım. Çünkü daha çok Poketopu için, Ultra Ball için. Evet öyle. Şöyle bir alalım. Tamam mıyız? Tamamız. Şuradan da almalara devam edelim. Burada bir şey armut falan düşmüş abi. Armutları da alacağım. Sıkıntı etmeyin siz. Armut yani benden kaçmaz. Armut'u bilirsiniz. Büyük bir fan boyumdur armutun. Aklıma gelmişken gençler biz bu aprikon çiftliğini bir tık daha büyütelim mi abi? Zaten toprağa erişimimiz kolaylaştı hazır. Eski kadar işkence çekmiyoruz toprak üretirken. Biz bir şey yapalım abi. Bu adayı genişleteceğiz zaten 4'le. Ama bir tane stack'le de şuraya bir şey yapalım. 2 tur genişletelim abi. 2 tur genişletelim. Çünkü bize Ultra Ball lazım olduğu zaman buradan alacağız. Ve Ultra Ball'da çok mühim, çok fazla yapmamız gerekecek zamanlar olacaktır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. O yüzden bu ne be? Ortası oldu. Alayım, almadım. Hop hop. Şöyle bir hop. Şöyle yapalım. Hop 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 hop. Hop hop. Şunları bir ekelim abi. Böyle üstteyken olmaya zıplayacağız illa. Hop hop hop. Tamam. Şöyle yapacağız. Hop hop. Böyle daha iyi. En sonunda zıplarız. Hop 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 hop. Tamamdır. Bunlar ay anasını satayım. Ay anasını satayım ya. Ay anasını satayım gerçekten ya. Üzdü şu an gençler. Sarı kullanmışım. Sarı kullanmışım. Siyah kullanacağıma. Vallahi israf. Vallahi boşu boşuna israf ettik gençler. Yapacak bir şey yok. Boşu boşuna israf ettik. Koydu şu an bana. Bana şu an cidden koydu. İyi değilim, mutlu değilim abi. İyi değilim, mutlu değilim. Aklıma gelmişken şuradan bir alayım bunu.
Hangisini kullanmışız? Jungle mı kullandık orada? Jungle kullandık zannediyorum. Bakayım. Ha yok, oak kullanmışız. Direkt buradan alayım o zaman. Kaç tane lazım? 4 tane lazım galiba. Fazla aldım değil mi? 6 tane aldım. Tamam. 2 tanesini süs gibi koyarız bir yere. Şöyle. Hop hop hop. Aa, o kadar bile gerek yokmuş. Neyse, bunları da biraz süs gibi kullanırız abicim. Tamam. Muazzam. Evet. Şunun arasına koyarız. Neyse, şimdilik oraya yapmayayım da. Ha, önce şunu genişletecektim ben. Gerçi onu genişlettik. Sarıları da genişlettik. Okey, tamam. Okey, bir şey yok. Yapmamız gereken bir şey yok. Topraklarla o zaman burayı biraz büyütelim. Bak şuradan çekeceğim toprak olaylarını. Şuradan bir toprakları çekelim arkadaşlar. Burada da asıl mekanımızda da Pokemon'lar daha çok spawn olsun. Yine spawn olur eyvallah ama daha da spawn olmalarını istiyorum. Diğer adaları da toprakla kapatacağım arkadaşlar. Diğer adaları toprakla kapattığımız vakit o adalardan da Pokemon elde etmeye başlayacağız yavaştan. Böyle iyi Pokemon'lar, güzel Pokemon'lar, good Pokemon'lar elde etmeye başlayacağız. Şöyle bir hemen yapalım. Bu arada altınımız falan da galiba yine doluşmaya başladı. Altınla bir tur daha 50'lik rare candy yapalım. Mantıklı bir fikir bence. Bir tane daha 50'lik yaparsak bizim için iyi olacak gibi gözüküyor. Şöyle bir ilerleyelim. Niye bizim için iyi olacak? Onu da ben belirtmem gerekirse onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle bir durum. Pokemon'larımızın seviyesini yükseltmemiz lazım efsaneler için. Evet, çok basit bir şekilde anlatmak istedim. <laughs> Böyle anlatılıyor. Hoppa, tamam. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, böyle gidelim. Hop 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 hop. Şöyle double double gidelim. Double double büyüt abi. Double double. Double double. Double double. Şöyle büyüttük. Daha da büyütmeye devam ediyoruz. Kaç tane var? Bu kadar. Elimizde 48 tane kalmış. Yine şöyle yapalım. Olduğu kadar olmadığı kadar diyerekten. Tam olmayacaktır az önceki mekan kadar ama yine de olsun. Tam hatta oldu galiba. Yok, olmadı abi. İşte olduğu kadarın anlamı bu. Ah, az bir şey kalmış. Tam 4, tamam. <laughs> Tam 4 tane kalmış. Tamam, okey. Okey. Bu arada yemek de yavaştan oluyor abicim. Güzel. Ah, bir tane kırdık. Olamaz, tam büyüyordu. Şöyle büyü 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 büyü. Tamam tamam, çık çık çık, tamamdır öyle. Tamam böyle. Abi bunlara dayanak falan mı lazım büyümeleri için bu üzümlerin arkadaşlar? Dayanak falan lazım mı? Söyleyin yani, öyle bir şey lazım. Bu daha büyümedi abi. Ne zaman büyüyecek abi bu? Bomb meal versem bir şey olur mu? Büyümeyi tetikler mesela. Bomb meal'ımız var mı bizim ama? Şuradan bakalım. Bir tane bonumuz var abi. Onda bomb meal yaptı 3 tane. Pekala. Evet, bomb meal büyütebiliyor. Yine kullandık 3 tanesini. Büyüsün bakalım. Bu önemli. Bu önemli. Altınları şuradan alacağım abi. Off off mis mis. Demirlere gel anasını satayım. Demirlere, diğer madenlere gel. Diğer madenlere gel. Mis. Var mı? Yakıtı az buçuk var. Yenileyeceğiz şimdi zaten. Kaç dakikası kaldı efsanevinin? 10 dakikası kaldı. Peki. Okey. Relaxed bebeğim. Koyacağım. Şöyle bir hemen hop hop opt yaparsam, şöyle yaparsam, şöyle yaparsam bunları da işlemeye devam edelim. Yer açılması lazım sonuçta gençler şeye, yeni olaya işlenmesi için yer açılması lazım. Şöyle hemen alabildiklerimizi yine alalım. Yine bunları işleyelim gençler. Şöyle hop hop şöyle. Nikeli de işledik, tamam. Platinyumu da şöyle de işleyelim, tamamdır. Bunları ısıtmaya bırakayım. Gold'u ısıt. Gold yetecek mi acaba? Bir tane daha rare candy şeysini yapmaya. Bunları bir işle abi. Nikeli de işle. Platinyumları burada işlersin. Tamamdır.
Şunları alayım. Buna yakıt vereyim abi. 3 tane var elimizde. Bunu böleceğim. Yarısını 32'lik yaptım. Şunu bir buna koydum. 12 şuna koydum. Şuna koydum. Bunu buraya koy. Şu da söndü mantıken. Bunu direkt koyalım. Birazcık bırakalım. Şöyle 46, 58. Birazcık şuraya. 53. 50. Tamam, aşağı yukarı aynı. 52 yapabilirim hepsini aslında. Niye bu kadar şeyim ya? Ana. Var mı bunun malzemesi? Bunun malzemesi yok arkadaşlar. Onun malzemesini hemen üretelim. Şuradan. Kaç tane lazım? 9 tane. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha bir de. Tamam. Şunların hepsini şimdi birleştireceğiz. Şöyle birleştirsin hemen. Tazele. Kadehi tazele. Şunun olayı kalmamış. Burada da yok. Buradan alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane hemen yapıştır abi. Şöyle oldu. Şu şekilde. Tamam, 63. İşlemeye devam et abi sen. Elması da ver. Şunları da ver. İşle işle kanka, sen işle ya. Şunları da alayım abi. Şöyle. Hop hop hop. Tazelemek için güzel bir yöntem. 21. Hop. Tamam. Hop hop. Bunları da buraya koyalım. Güzel. Siz de işlenmişsinizdir. Kaç kaldı? 6 dakikası kaldı. Evi bir halletmemiz lazım ama. Onu şimdi mi halledelim? Diğer tarafta mı bölümde mi halledelim? Bilmiyorum. Oğlum her tarafta da elmas kaynıyor anasını satayım. Elmas zengin olduk anasını satayım. Neyse, güzel bir şey bu. Gold. Bu. Demir. Şundan. Bunları koyduk. Abi bize biraz daha chest lazım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Benim böyle her şeyi alan bir chest lazım abi bana, biliyor musun? Böyle her şeyi böyle. Böyle sınırsız şey olan bir chest lazım. Hepsini atacağım oraya. Mis gibi envanter kasarız abi. Rahat yani. Relax. Bunları koymayacağız da şunları koy. Shovel'ı koyma. Bunu koy. Bunu koyma. Koy. Koy koy. Sen gel. Koy koy. Kuru da koy. Bunu da koy. Şimdi ona koyma. Bunu koy. Seni koy. Şimdilik lazım değilsin. Öyle. Var 4 varmış orada, onu gördüm. Bu ne? Platinyumu koy abi. Bunu koy, bunu koy. Nikel ore. Buraya da koy. Tamam. Relax mıyız? Relaxız. Bunları bir koy buraya. Tamamdır. Tamamdır abi. Envanter düzeni tamam. Şu yemeği de yiyelim de envanter düzelsin. Muazzam. Elmamızı da yedik. Şimdi bize ne lazım? Bunlardan lazım belki de. Alalım. Hop hop. Tekrar bunları dikelim. Koyduk. Şunları hemen oduna çevireceğim. Aslında devam edeceğim. Bir de şey lazım bana. Oduna çevirdik de şuradan hemen bunları bir kıralım. Hemen bunları kırdık gençler. Yenileri düşecektir sapling olarak. Ama o sırada şansı bunlar diyecektim. Evet, muazzam. Bir de şöyle bir durumumuz var. Videoda bin abi. Neredeyim lan ben? Heh, şunu be hemen. Kuruk var mı? Yok. Elle hallederiz. 5 tane geldi, tamam. Elle hallederiz. Bunlar geldi, tamam. Elle hallederiz. Elle. El. Ha, elle bir tane daha çıkardık. Hop, buradan da çıkardık biraz. Şuradan da çıkarırız illaki. Evet, kalpli şekilde şeyler çıkardık. Tamam. Oba! Öldüm ya lan. Hızımı gittiğini unutmuşum. Armut. Abi düşmüştü sanki burada bir yere. Aa, buraya düşmüş galiba. Şuraya bir yere düşmüştü galiba. Ha, güzel. 12 yapıştır. Şuradan hemen. Sen büyüyeceksin inşallah reis. Hatta bekle. Bunu hareketle yapmam, bunu da mı büyütüyor lan? Neyse. Kaç dakikası kaldı? 3 dakikası kaldı. Az bir şey kalmış gençler. Tamam. Şimdi altınımız ne kadar var? 17 buradan geldi. Burada altınımız yok. Kaç lazım ki bize? Baya lazım da yine. 54 kurtarır mı?
Şunu da işleseler. 4 tane daha geliyor. Sanki yavaşladım gibi hissettim ben ya. Heh, şunu koy buraya. Heh, hızlı işlesin işliyorsan. Kaç tane oluyor? 6 tane oluyor be. 2 tane daha olsa tam yettiremiyoruz. Bir tane daha Pokemon şey etmeye. Altın çıkıyor da. Altın yok mu burada cidden ya? Az bir şey altın lazım. Bu kadar az bir şey de yok yani. Yani en fazla 7 yaparsın burada bu zaman zarfında. Yani al buradan. Öyle. 7 tane oldu. Bir dakika kalmış. Hemen biz mekana gidelim. Gençler. Mekanımıza vardık gibi gözüküyor. Evet. Geliyor mu şu an? Heatran geliyor abi. Sözde ama böyle. Alamazsak bile göstermesini istiyorum kendini ya. Alamazsak bile görelim abi. Bir görelim abi. Oha, gerçekten de Efso gördüm lan, yapmak istiyorum ben. Yani ben öyle bir şeyler yapmak istiyorum yani abi. Yani hiç görmedik çünkü bu seride. Hiç efsane görmedik abi. Görmek istiyorum yani ben. Ulan bir anda önüme çıktı ya bir de Enter'a tıkladım sırada. Bir an Heatran geldi. Nereye gitti o? Hız, yavaş git abi. Heatran nerede? Yavaş ol abi, yavaşça bulmaya çalış. Burada. Ah! Farklı gözüküyordu o sandım. Heatran. Ha, şu an kontroller daha güzel oldu şu an. Alışık oldum, kontrollere döndü de. Heatran. Abi. Heatran. Magmar orada. Heatran nerede ya? Of. Üf. Efsane bir geldi ama bulamadık. Harbiden bulamadık ya. Ekans buluyoruz ya. Yok abi. Bu iş yaş yani. İstediğim kadar bakayım, bulamayacağım büyük ihtimalle. Ha anam ne efekt verdi? Jump boost glowing falan verdi. Ne yapayım abi, ben de bu kafama bunu sokayım bari. Güzelmiş tam, beğendim. Ama yok abi, Heatran'ı kaçırdık. Of. Ya bunu da kaçırmayalım ama ya. Heatran'ı göremedik, bulamadık ya. Kendimden nefret ediyorum şu an anasını satayım. O kadar bölüm aradık. 17. bölüme denk geldi. Sonunda efsanenin biri. Bulamadık ya. Şansımıza edeyim ben ya. Neyse şu evi tamamlayalım gençler. Şunları bir attıktan sonra tabii şey. Pişiriciye jungle wood'ları atalım. İşlensin bakalım, ne diyeyim yani. Of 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 of. Of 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 of. Neden böyle olmak zorundaydı? Neden benim başıma bunların gelmesi gerekiyordu? Efsane bir gördük, bulamadık ya lan. Valla bir benim başıma gelir bunlar. Harbi bir benim başıma gelir bunlar. Başka da kimsenin başına gelmez arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Neyse bu evin çatısı falan tamam mı? Tamam abi bu ev. Gariban evimiz olacak herhalde şimdilik. Bir kapı yapalım önce. Rahatça şöyle bir kapı. Şöyle bir kapı yaptık arkadaşlar. Ya bir kat daha yapmak istiyorum aslında ben bunu, biliyor musunuz? Bir kat daha yapmak istiyorum. Şöyle. Abi şurayı bir kapatsak nasıl gözükür? Daha iyi olur ya, değil mi? Aynen, daha iyi olur böyle. Bir şimdi şey yapalım. Kum yapalım arkadaşlar. Kum içinde bize şuraya koyduğumuz compressed hammer lazım. Compressed hammer'la şöyle bir şey yapacağız. Şöyle birkaç tane lazım bize. Birazcık yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi yeterli olacaktır şimdi bize. Sizde enerji var mı? Var. Tamam. İşliyor musun? Tazeleyeyim mi? Tazeleyeyim. Sen de işliyorsun. Güzel. Tazelenecek şey burada. Seni tazeleyeyim mi? Tazeleyeyim güzelim. Şöyle hemen 1, 2, 3 diyelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 ve 35 tane şöyle alacağız. Bir kısmı aslında kalabilir ya. Bir kısmı gravel olarak kalabilir aslında, değil mi? Bu kadar da yeterli olacaktır bize. Şunları bir kıralım abi. Gravel'ları hemen işleyeceğim. Hop. 7. Şunu bir...
Öksürük krizi başladı az önce gençler, geldi. Evet, öksürük. Hasta değilim ama bazen oluyor bana böyle gençler. Geliyor böyle kriz gibi. Bir tane daha yapacağız. Tamamdır. Şu gravel'ları şey yapacağız. Cobblestone'ları buna bir işleteceğiz. İşle abi. Şu gravel'ları hemen. Direkt kum olması lazım değil mi? Kum olması lazım. Direkt kum yapalım. Hemen kum yapalım bunları da. Kumları direkt atacağım. Atmam gereken yere gençler. <laughs> Yani buraya. Kum, kum. Bunları alayım. Kum, kum. Demirleri koydum. Geri kalanını da şey yapalım. Buna koyalım. Şimdi altınlar burada kalsın. Demirler burada kalsın. Çok şu an gerek yok abi. Şu anlık gerek yok. İleride gerek olur ama şu anlık gerek yok. Bunları da bir koyalım. Tamam mı? İyi gibi. Şöyle bir gençler. Camlarımız üretile dursun o şekilde. O sırada ne yapalım biz de? Biz de duralım işte olduğumuz gibi. <laughs> Şunları bir alacağım bir daha. Şuradan bir alalım bunları. Bunları sonra pişireceğim gençler. Pişirmeye başlatalım. Diğer bölümde artık topları yaparız. Artık otomatik yapıyoruz artık. Öyle sayılır. Kaç dakika var efsanevinin? 11 dakika yok, bekleyemeyiz gençler. Maalesef bekleyemeyeceğiz. Efsanevi kaçırdık maalesef. Yapacak bir şey yok. Yok yok. Keşke olsa da yapsaydık değil mi? Ama yapacak bir şey maalesef ki yok. Maalesef. Şöyle alalım elimize. Şöyle aldık. Şunu da aldım, büyümüş hemen. Altlardaki boş herhalde. Şu altları bir dolduralım. Sarı diye şuraya da koyalım bir de. Tamamdır. Şunu bir yiyelim. Şeftalimizi yiyelim. Karpuzlarımızı yiyelim. Karpuz bayağı var. Güzel. Karpuz bizim karnımızı bayağı bir doyuracak gibi hissediyorum ben. Karpuzu aldık. Sen enerjin bitti sen. Yo var. Ediyorsun tamam. Ediyorsun tamam. Ediyorsun tamam. Relax abi. Şöyle üstten şunları alacağım. Şunları tazeleyeceğim. Şunları çat çat diye koyacağım. İşlemeleri devam etsinler bunlar. Şu altınları özellikle bir hemen işlemeye bırakacağım. Şöyle bir altınları nereye bırakalım? Ha, buraya bırakalım. Şöyle sırasını böyle olsun. Şunları bir aldım abi. Evin ilk katı bitsin. İkinci katını diğer bölümde yaparız arkadaşlar. Diğer bölümde ikinci katı yaparız. Şimdi camları koyacağım. Bölümümüzü sonlandıracağız. Şöyle. Gariban evimiz bu bizim. Hiçbir şey olmayacak. Sadece ev olsun diye. Hiç burada durmayacağız gençler. Sadece evimiz budur diyebilmek için bir ev bu. Evim bak ve ev yap demek için bir ev bu. Öyle. Öyle arkadaşlar. Bizim de olay bu artık. Ne diyeyim. Glass'ı da aldık. Son kalan parçamızı. Şöyle şu glass'larla da bitirelim. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şirin bir ev oldu. Gayet şirin. İkinci katını zaten yapacağım. Sonra balkon falan eklerim. Şirin bir şey olur. Evet, şu an yapacağımız tek bir şey var oraya. Alacağım abi, burayı kıracağım. İçeri koyacağım. Bari onu yapabilirim değil mi? Legendary boss'a. Videoyu niye aldın?
Tamam.
Boş ver. Açma.
Değil Bana kalmış.
Ben ararım onu.
Ben getireyim. Gerisi bende değil.
Gerisi bende değil. Oğlum telif soktum bir de videoya. Despacito oğlum bu. Artık 5'e çektiler.
Bunun 5 saniye oldu mu?
Oldu tabi. Orada başladı o çalmalar.
Geliyor mu lan?
Geliyor tabi. Despacito gelir. Onları kesmem gerekiyor. Şimdi efendim bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde bir şey. Evet kalmadı. Üst katı da abi buradan bir yerden çıkarız. Ha, şuradan çıkarız büyük ihtimalle. Burayı da boşaltalım. Tamam. Neyse yavaştan buradan gençler videoyu bitirelim. İnsanlar arıyor beni. Arıyor. Arıyorlar beni. Evet. Şunun yanına bir chest yapacağım büyük ihtimalle gençler. Tam burayın yanına bir chest yapacağım. Nedeni de şu arkadaşlar. Şunları bir buraya boşaltalım da çok envanterimizi fazla dolduruyor bu arkadaş çünkü. Aklıma gelmişken şurada da koyalım abi. Tamam. Koyalım, yapıştıralım. Evet yapıştırdık. Neyse gençler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve seksi gözlerimle bay bay diyelim. Aleykümselam.